Merhaba sevgili ikizler burçları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizin için yine bir burç açılımı yapacağız. Bakalım sizi önümüzdeki dönemlerde, önümüzdeki günlerde aşk ve kariyer hayatınızda neler bekliyor, bunları göreceğiz. Yeni bir destem daha var. Bu desteğiyle başlayacağım ama bu desteden de yer yer destek alacağım. Her zaman olduğu gibi abone olan arkadaşlar için niyet ettim kartları karıştırırken. Evet, açılıma başlamadan önce karıştırmıştım ama şimdi sizin için birazcık daha karıştırmak istiyorum. Bakalım neler göreceğiz sevgili ikizler burçları için. Şöyle açıyorum. Değnek şövalyesi, İmparatoriçe kartı, değnek üçlüsü, kupa ikilisi. Şimdi sizin geçmişte kalan birisiyle bir yüzleşmeniz var diyor kartlar. Yani bu hikaye çoktan bitti, ben bu kişiyi unuttum, tarihin tozlu sayfalarına kaldırdım dediğiniz bir insanla bir yüzleşmeniz olduğundan bahsediyor kartlar. Bu insanla ilgili şöyle bir şey var. Aranızda şu anda şehir mesafesi olabilir ve bu insanın bu engelleri kaldırarak size gelmek isteyeceğini görüyorum. Peki bu görüşmede ne yaşandı? Bu arada geçtiğimiz 3 yıllık bir dönem içerisinde, 3 yıl veya 3 aylık bir dönem içerisinde bir ayrılık yaşanmış olabilir bu insanla ve ayrılma sebebiniz de şu olabilir diyor kartlar. İlişkimiz artık ciddiyete gitsin, benimle ciddi ilişki düşünüyorsan devam edelim, evlilik düşünüyorsan devam edelim, yoksa ayrılalım denilmiş olabilir. Peki görüştüğünüz noktada ne yaşarsınız ona bakalım. Değnek kahyası, tılsım altısı, kupası, bir tane daha alacağım. Değnek altısı. Bu insanın niyetinin, isteğinin, size yaklaşma motivasyonunun çok çok iyi olduğunu görüyorum arkadaşlar. Yani bir şans verebilirsiniz. Çünkü sizden sonra şu yaşanmış bu insanın hayatında. Ekonomik anlamda sıkıntıları varsa bunları çözdüğünü, hallettiğini görüyorum. Onun dışında işte eğitim hayatı yarıdaysa bu eğitim hayatını tamamladığını görüyorum. Yani bu insanın birçok konuda bir tamamlanma, tamam ben oldum, artık onun karşısına çıkabilirim, artık onunla görüşebilirim dediği bir evrede. Bu insan kim derseniz Koç, Aslan, Yay burcu ve Boğa, Oğlak, Başak burcunun enerjisini bana kartlar yoğun bir şekilde verdi. Astrolojik olarak haritasında yükselen veya Güneş veya Ay burcu da Yengeç, Akrep, Balık burcundan olma ihtimali çok yüksek bu insanın. Ve ayrı olduğunuz dönemde şöyle bir şey de yaşanmış olabilir diyor kartlar. Kolektifin küçük bir bölümü için şu da olmuş olabilir. Bu insan bir evlilik atlatmış olabilir diyor kartlar. Yani sizden sonra biriyle evlenip ayrılmış olabilir ya da bir ilişkisi evliliğin kıyısından dönmüş olabilir ve o ilişki denemesinden sonra sizin değerinizi çok iyi anladığını, aslında sizin ne kadar değerli olduğunuzu, ne kadar onun için ona şans getiren uğurlu biri olduğunuzu fark etmiş diyor kartlar. Burada sizin değerinizi anlayarak size dönen bir ex partner görüyorum. Hayırlısı olsun diyelim. Peki devam edelim bakalım. Farklı ikizler burcu arkadaşlar için. O sırada da abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kupa altısı, Kupa dokuzlusu, kule kartı, kılıç onlusu. Bir tane daha alacağım bu kılıç onlusunun devamı için. Tılsım yedisi. Şimdi burada bazı konularla ilgili, bir şeylerle ilgili ben emek verdim verdim olmadı, uğraştım olmadı diyen bir arkadaşımla enerjim tutuyor. Şu anda bir İkizler Burcu arkadaşımla. Çok güzel bir ilişkiniz varmış. Bu ilişki bitmiş olabilir. Bu ilişkiye üçüncü kişilerin karışma ihtimali olduğunu görüyorum. Ve böyle evlilik arefesinde falan bittiğini görüyorum bu ilişkinin. Yani aileler tanışmış olabilir ya da bu insana geçtiğimiz dönemde 6 ay veya 9 ay gibi bir vadede vakit ayırmış olabilirsiniz ve bu insan sizin beklediğiniz gibi birisi çıkmamış olabilir. Hayal kırıklığına uğramış olabilirsiniz diyor kartlar. Ve bu kişiyle ilgili şu anda şunu düşünüyorsunuz, şunu hissediyorsunuz. Verdiğim emeklerin karşılığı bu muydu diyorsunuz. Burada da böyle bir İkizler Burcu arkadaşımın enerjim tuttu. Peki devam edelim. Kupa şövalyesi, Aslan adam, değnek ikilisi, araba kartı. Şimdi burada sizin zamanını bekleyen bir kısmetiniz var diyor kartlar. Yani burada bu ne olabilir? Araba almak olabilir ya da bir yerden bir yere taşınmak olabilir. Şehir dışı, yurt dışı bir hayaliniz, hedefiniz, planınız vardır. Ya da farklı bir şehirde yaşayan bir erkek arkadaşınız, kız arkadaşınız vardır. Kartlar diyor ki bu insanla süreciniz hep bir tıkanıkmış, hep bir engel varmış aranızda. Bu engeller kalkıyor diyor. Ben açılımın başından beri kolektifteki birçok İkizler Burcu arkadaşım için uzak mesafe ilişkilerinin birleşmesi, o engellerin aradan kalkması sürecini görüyorum. Bununla ilgili çok güzel geri dönüşler, çok güzel gelişmeler yaşayabileceğinizi kartlar işaret ediyor bize. Ve burada hani şu varsa bir de bizim ilişkimiz çok güzel gidiyor, biz çok güzel anlaşıyoruz ama aileleri bir türlü ikna edemiyoruz. Ailelerle ilgili problemimiz var diyen arkadaşlar varsa bu problemin de çözüldüğünü görüyorum. İkili bir vadede çözülüyor arkadaşlar. 2 gün, 2 hafta, 2 ay. Partneriniz yengeç, akrep, balık burcundan bir insan olabilir veya koç, aslan, yay burcundan olabilir. Ya da bu insan sizin eski sevgiliniz olabilir. Aranızda şu anda şehir mesafesi olabilir. Bu arada hızlı konuşuyorsam <laughs> ayarlardan yavaşlatabilirsiniz. Bu insanın size ikili bir vade içerisinde önümüzdeki ayın 2'si, 12'si, 22'si veya bu ayın 22'si de olabilir. Adım atacağını görüyorum ve böyle bir kişiyle, böyle bir İkizler Burcu arkadaşımla enerjim tuttu. Peki devam edelim. Tılsım ikilisi, değnek kraliçesi, kılıç sekizlisi, kupa dörtlüsü. Bir tane daha alacağım bunun için, kılıç şövalyesi. Şimdi burada şöyle bir şey var. Siz köşeye sıkışmışsınız arkadaşlar. Burada ya iki tane iş arasında kalmışsınız ya da iki kişi arasında kalmışsınız. İki alternatif arasında sıkışıp kaldığınızı ve bir süredir kendinizle savaş içinde mücadele halinde olduğunuzu görüyorum. Yani ne tarafı seçeceğinizi, ne yöne gideceğinizi bilemiyor gibisiniz. Ve aslında çözebilirsiniz. Yani aslında kabuğunuzu kırabilirsiniz, çıkabilirsiniz diyor kartlar bu köşeye sıkışmışlık halinden. Ve her seçenekte çok güzelsiniz. Yani kupalar bakın burada, kız burada hani başka alternatifleri olduğunu biliyor. Dizmiş sıraya kupaları. Hangisini seçeceğini bilmiyor ve kendi içinde bir savaş halinde diyor kartlar.
Ve bunun sizin bir blöf enerjisi içinde olduğunuzu görüyorum. Yani hangi tarafı seçeceğinizi aslında biliyorsunuz. Ne tarafta daha mutlu olacağınızı aslında biliyorsunuz. Sadece birazcık daha bir zamana bırakmak istiyorsunuz ve ilahi bir yardım bekliyorsunuz. Belki diyorsunuz hani o döneme kadar bir rüya görürüm, bir şey olur ve benim bu kararı vermeme gerek kalmaz. Çoktan bana gösterilmiş olur. Ya da diğer iş ya da diğer kişi vazgeçer. Böyle düşünüyorsunuz. Peki şunu soralım kartlara. Bunlardan hangisini seçerseniz sizin için daha iyi olur? Neyi seçmelisiniz? Burada çünkü ben ciddi bir kararsızlık gördüm ve şu desteden yardım almak istiyorum. Ne yapmalısınız bu kararsızlıkla ilgili? Kolektifin bir kısmı için çünkü bu durum hem şey gibi görünüyor, aşk gibi hem de kariyer gibi. Şu iki kart birden gelmek istedi. Bunları alalım. Evet, ben bunu çok şöyle bir şey olarak görüyorum. Eskiden bunu çok istemişsiniz. Fakat bu ertelendiği için bunlardan bir tanesi bu arada şöyle bir şey. Eski sevgilinizle hayatınıza birinin yeniden girmek istemesi gibi bir şey. Şimdi siz aşk hayatınıza sıfırdan birini almak istediğiniz dönemde geçmişten birisi de çıkıp gelmiş olabilir. Böyle bir ikilem yaşıyor olabilirsiniz. Veya geçmişte bir yere iş başvurusu yapmışsınızdır. O dönemde geri dönüş olmamıştır size. Fakat şimdi tam siz yeni bir işe girerken orası da gelmek istiyordur ve bunu bir dengelemeye çalışıyorsunuz. Bakın yine bir dengede kalma, hangisini seçmeliyim hali var ve yanlış bir seçim yapmak istemiyorsunuz. Hayatımda bir kere olsun bari bir şeylerle ilgili sağlam adımlar atayım diyorsunuz. Ben burada şunu görüyorum. Bu bir ilişkiyse eğer size en sağlam adımlarla gelen taraf kimse, en böyle dengeli, en işte hak ettiğiniz gibi gelen, sizin değerinizi bilen, sizi böyle çileden çıkarmayan taraf kimse o tarafla devam etmeniz gerektiğini görüyorum. Çünkü siz de oldukça duygusal bir insansınız ve gerçekten netliği hak ediyorsunuz diyor kartlar. O yüzden dediğim gibi burada net olan tarafla, yani size iş fırsatıysa bu, işle ilgili en netliği sağlayan tarafla ya da bu bir aşk ilişkisi ise aşkla ilgili en böyle değer gösteren, ilgisini belli eden, sevgisini belli eden, belirsizlikte bırakmayan taraf kimse onunla devam etmeniz gerektiğini görüyorum. Burada böyle bir şey gördüm ve tercih olarak da dediğim gibi Koç Aslan Yay burcundan olan kişilere güvenmenizde fayda var diyebilirim. Buradaki tabii ki baktığımız her şeyin abone olan arkadaşlar için çıkmasına niyet ediyorum. Sevgili İkizler Burçları, sizin için böyle gördüm. Görüşmek üzere.